Sevgili arkadaşlarım, yeniden birlikteyiz. Hepinize selamlar, sevgiler. Çizgi grafiği ile videomuzu işleyeceğiz. Çizgi grafiği videosu soruları arkadaşlar sınavda tekli soru olarak sorulabileceği gibi ikili soru olarak da karşımıza çıkabiliyor. Yani öyle çok fazla üçlü soru yapısı yok, onu söyleyeyim. Öncelikle çizgi grafiğinde iki tane kavram var arkadaşlar. Doğru orantı ve ters orantı kavramları. Bunları bir öğrenelim. Neymiş bunlar? Hadi bakalım. İki değişken arasındaki ilişkinin doğrudan belirtildiği grafik türüdür. Çizgi grafiği soruları çözümlenirken grafiği ifade eden değişkenlerin birbiriyle doğru ya da ters orantılı olduğuna dikkat edeceğiz. Doğru orantı, ters orantı ve bu orantı türlerini ifade eden grafik türleri de şu şekilde arkadaşlar. Doğru orantıda iki değişkenden biliyorsunuz biri artarken diğeri de artıyorsa ya da biri azalırken diğeri azalıyorsa doğru orantılı diyorduk, öyle değil mi? Grafiğe bakın. Grafikte arkadaşlar yatay eksende bir veri, düşey eksende bir veri tanımlanacak. Bunun başladığı bir nokta verilebilir ya da arkadaşlar verilmeyebilir. Yani böyle tam başlangıç noktası olan orijinden, O'dan başlayabilir. Bu tür grafiklerin denklemi de y eşittir kx türündendir. Yani eğer bir noktadan başlıyorsa m artı kx, eğer sıfırdan başlıyorsa da kx şeklinde olacaktır. Peki bununla ilgili bakın en temel soru arkadaşlar bitki grafik sorularıdır. Tamam mı? Bakın iki tane grafik veriliyor. A ve B bitkilerinin boylarının zamana göre değişimi gösteriliyor. A bitkisi 8 santimetre boyla dikilmiş. B bitkisi ise arkadaşlar 24 santimetre boyla dikilmiş. Tamam mı? Dikilmiş bakın, ekilmemiş. Ekilse sıfırdan başlar değil mi tohum olarak? Buna göre arkadaşlar AB bitkilerin boyları dikildikten kaç ay sonra birbirine eşit olur? Başka bir soruluş şekli de şöyle olabilir. Mesela tam şuraya gelir arkadaşlar. Şurada size ne der? Mesela şurası soru işareti olarak verilirse aslında bu soru işareti olarak verilen nokta A ve B bitkilerinin boylarının eşit olduğu yerdir. Yani iki grafik şöyle kesişiyorsa boylarının eşitlendiği anlamına gelir. Bu süreyi verir. Tam da arkadaşlarım şurası da bize neyi verir? Boyu verir. Yani bunların eşitlendiği boyu vermiş olacaktır. Peki şimdi biz çözümü nasıl yapacağız? Çözümü sevgili arkadaşlar bu bitkilerin boy denklemlerini yazarak hesaplayacağız. A'ya bakıyoruz. A bitkisi bir ayda ne kadar uzamıştır? Bakın A bitkisinin boyu sevgili arkadaşlar 8 ile dikildi, 24'e ulaştı değil mi? Grafiğin başladığı yer 8. Dikkat edin 4 ay sonraki yer kaç? 24. Bu arada 16 santimlik bir artış görüyorsunuz değil mi? Ve bu kaç ayda gerçekleşmiş? 4 ayda. O zaman diyoruz ki bir ayda 16 bölü 4'ten bu bitki arkadaşlarım 4 santimetre uzamış. B'ye geliyorum. Hatta bunun denklemini yazalım. Bakın bunun denklemi arkadaşlar şudur. 8 santimetre ile dikildi artı aylık ne kadar uzadı? 4. O zaman buna ne diyoruz arkadaşlar? 4T diyoruz. Yani zamanı T ile gösterelim ve bunun denklemi 8 artı 4T olarak gelmiş oldu. Şimdi B'ye gelelim. B bitkisi için sevgili arkadaşlarım bir ayda ne kadar uzama vardır? Şimdi ona bakıyoruz. B bitkisi dikildiği yer 24 santim. Bakın 4 ay sonunda ulaştığı yer arkadaşlar kaçtır? Şuraya şöyle uzatıyoruz. 36'dır. Öyle değil mi? Yani 24'ten 36'ya ne kadar uzama vardır? 12 uzama. Dolayısıyla B bitkisi bir ayda 12 bölü 4'ten ne kadar? 3 santimetre uzamış diyoruz sevgili arkadaşlar. Peki B'nin boy denklemini yazalım. B 24 santimetre ile yoluna başladı. Aylık ne kadar uzadı? 3 santimetre. 24 artı 3T bunun denklemidir. Peki bununla ilgili artık denklemleri bulduğunuzda her soruyu cevaplayabilirsiniz. Size sorulan şey boyları dikildikten kaç ay sonra eşit olur diyor. Yani bunlar arkadaşlar boy denklemleridir. 8 artı 4T'yi 24 artı 3T'ye eşitlerseniz buradan T eşittir 16 gelecektir. Yani şu boylarının eşitlendiği yer sevgili arkadaşlarım kaçtır? 16'dır. Anlaştık mı? Buna göre denklemleri yazıyorsun. Yani aylık uzamaları buluyorsun. Denklemleri yazıyorsun. A ile ilgili başka ne söylenirse söylensin bu denklemi kullanacaksın. Aynı şekilde B ile ilgili. Mesela A'nın 10 ay sonraki boyu ne olur dese T yerine 10 yazarsın. 4 çarpı 10 40, 8 daha 48 olur gibi sorularla karşılaşabilirsiniz. Evet, cevabımız 16 gelmiş oldu. Şimdi ters orantı, iki değişkenden birinin değeri artarken diğeri azalıyorsa ya da biri azalırken diğeri artıyorsa ters orantı denir. Ters orantı denklemleri arkadaşlar bir noktadan başlar, aşağı doğru iner zamanla ve biz buna m eksi kx deriz. Doğru orantıda artı kx'tir, ters orantıda eksi kx'tir. Peki doğru orantıda ne örneği verdik arkadaşlarım? Bitki boy değil mi? Zamanla bitkinin boyu artar. Ters orantıda hangi örnekleri verebilirsiniz? Aracın benzin deposunun zamanla azalması ya da mumun yakıldıktan sonra boyunun azalması gibi. Tamam mıyız? Hemen bakalım ikinci sorumuza. Diyor ki Yukarıdaki grafikte A ve B mumlarının yakıldıktan sonra boylarının zamana göre değişimi gösteriliyor. Buna göre aynı anda yakıldıktan kaç ay sonra kaç saat sonra boyları eşit olur? Tam arkadaşlar işte şurası T, bunların boylarının eşitlendiği yerdir. Tamam mı? Yine biz A ile başlıyoruz. Bakın A arkadaşlar 1 saatte acaba ne kadar yanar? B 1 saatte acaba ne kadar yanar? A'ya bakıyoruz. Tabi referansımız 2 saat sonrası içindir. A'da sevgili arkadaşlar 16'dan 12'ye bir düşüş var. Dikkat edin. Yani 4 santimetrelik bir eksilme var. Bu şunu söyler bize. A 1 saatte 4 bölü 2'den 2 santimetre yandı. B'ye bakıyorum. B için de aynı şekilde B'nin boyu 12 ile başlamış, 10'a düşmüş, ikilik azalma var. Ve bu sevgili arkadaşlarım nerede gerçekleşmiş? Bakın 2 saatte değil mi? 12'den 10'a düştü. O zaman saatte 2 bölü 2'den 1 santimetre yanar diyoruz. Yine bunların boy denklemlerini oluşturalım. Bakın A için boy denklemi 16 ile başlıyor. Eksi 2T. B için boy denklemi 12 ile başlıyor. Eksi 1T. Öyle değil mi? Saatlik yanma 1, saatlik yanma 2. Yine boy denklemlerini elde ettikten sonra artık bunlarla ilgili her soruyu cevaplayabilirsiniz. Kaç saat sonra boyları eşit olur diyor. Eşitliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. 16 eksi 2T eşittir 12 eksi T'den. Buradan T eşit kaç geliyor? 4 gelmiş oluyor. Yani şu zaman 4. saati gösteriyor boyların eşitlendiği. Burada şunu da anlatayım. Mesela A mumu kaç saat sonra biter derse A'yı kaça eşitlersiniz? 0'a. Buradan T kaç gelir? 8. B mumu kaç saatte boyunu sıfırlar? Biter. 0'a eşitlersiniz. T kaç gelir arkadaşlar? Yani şu TA, şu da TB olsun. 12. İşte şu nokta sevgili arkadaşlarım 8. Şu noktada 12'dir. A'nın ve B'nin boylarının sıfırlandığı noktalar. Yani ne zaman mum biter derse de boyu sıfıra eşitliyorsunuz. Lütfen dikkat edin. Tamam mı? Bu da ekstra bilgimiz olsun. Üçüncü soruya bakalım. Diyor ki A ve B kentlerinde arkadaşlar, A ve B kentleri arasındaki yol üzerinde A'dan 5 kilometre uzaklıkta T1 ve T1'den 10 kilometre uzaklıkta T2 acil yardım telefon kulübeleri bulunmaktadır. Buna göre A'dan B'ye doğru sabit hızla yol alan bir aracın T1, T2 kulübelerine olan uzaklıkları toplamının zamana göre değişimi hangisidir? Sevgili arkadaşlar bakın şimdi öncelikle şöyle yapalım. A'ya olan uzaklık, B'ye olan uzaklık ve A artı B'ye olan uzaklık şeklinde başlatalım. Tam A noktasında iken arkadaşlar Tam A noktasındayken A'ya olan uzaklık değil, özür. T1, T2'ye olan uzaklık diyecektim. Yanlış söyledim. T1'e olan uzaklık, T2'ye olan uzaklık ve T1 artı T2'ye olan uzaklıkların toplamı. Bakın A noktasındayken T1 noktasına kadar ulaşacağım. Ondan sonra arkadaşlar şöyle biraz boşluk bırakayım. T2'ye ulaşacağım. Oradan da B'ye doğru gideceğim. Şimdi ben tam A noktasındayken dikkat edin. T1'e olan uzaklığım 5 kilometredir. Doğru mu? T2'ye olan uzaklığım 15 kilometredir. Bunların toplamı kaçtır? 20. Şimdi dikkat edin. 1 metre ilerledim arkadaşlar. Şuraya vardım 1 metre. Şurası kaç kaldı? 4. O zaman T1'e uzaklığım 4. T2'ye uzaklığım 14. Toplam ne yaptı? 18. 1 metre daha ilerledim. 2 metre, şurası 3 metre oldu. T1'e uzaklığım 3, T2'ye uzaklığım 13. Kaç geldi? 16. Arkadaşlar böyle ilerlersem bakın bir daha ilerledim. Kaç oldu? 2. Bu da kaç oldu? 12. Toplam 14. Bir daha ilerledim. 1, 11. Toplam kaç oldu? 12. Bir daha ilerledim. 0. Burası 10. Kaç oldu? 10. Bakın biz tam T1'e ulaştığımız anda T1'e uzaklığımız 0'dır. Öyle değil mi? T2'ye uzaklığımız 10'dur. Sonra bir adım ilerliyorum. Bak T1'den 1, burası 9. T1'e uzaklığım 1, T2'ye uzaklığım 9, toplam 10'dur. Bir adım daha ilerledim. Burası 8, burası 2 oldu. Buraya 2, buraya 8, toplam kaç geldi? 10. İşte sevgili arkadaşlar, T1 ile T2 arasında hepsinde dikkat edin. Siz ilerledikçe burası arkadaşlar ne gelecektir? Bakın 3 gelecek, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burası birer azalacak. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ve bu uzaklık buraya kadar hep ne olarak gelecek? 10. Ta ki siz nereye ulaşana kadar? T2'ye ulaşana kadar. Yani arada T1'den 1 uzaklaşıyorum, T2'ye 1 yaklaşıyorum. 2 uzaklaşıyorum, 2 yaklaşıyorum. Dolayısıyla T1'e uzaklığım artarken T2'ye uzaklığım azaldığı için toplam 10 sabit kalıyor. Tam T2'ye ulaştıktan sonra dikkat edin. Şuraya 1 metre koyarsanız arkadaşlar burası 11, burası 12 olur. Öyle değil mi? Burası 11, burası özür 1 olur. Toplam 12 olur. Bir daha uzaklaştım. 12, 2 kaç oldu? 14. Sonra da artarak devam ediyor. Yani grafik şu yönde. Grafik 20 ile başlıyor.
10'a kadar düşüyor. Hemen bakıyorum şıklara. 20 ile başlayıp 10'a kadar düşecek ama sabit kalacak. Bak 10'a kadar düştü, bir süre sabit kaldı. Sonra tekrar artmaya başladı. Yani Bursa seçeneği arkadaşlar sorumuzun cevabı oluyor. 20'den 10'a düşüyor. Bir süre 10'da sabit kalıyor T1 ile T2 arasında. Sonra tekrar ikisinden de toplamda uzaklaşmış oluyor. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Mutlaka bu soruyu çok iyi anlamış olduğunuzu hissedin. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Aşağıdaki doğrusal grafikte iki mumun yanmaya başladıktan sonra boylarında oluşan değişim görülüyor. Buna göre bu iki mum aynı anda yanmaya başladıktan kaç saat sonra birinin boyu diğerinin 2/3 katı olur? Arkadaşlar şimdi üstteki mumu alıyorum. Üstteki mum 1 saatte ne kadar yanacak? 20 bölü, bak tam 8 saatte tamamen eriyip bitiyor. Doğru mu? 8'e böldüğünüzde 4'e böl 5, 4'e böl 2 santimetre yanar diyoruz. İçteki mum 1 saatte bakın 15 bölü 6, 3'e böl 5, 3'e böl 2 santimetre yanar. Şimdi bunların boy denklemlerini yazmayı öğrendik. Yukarıdakinin boy denklemi 20 eksi 5 bölü 2t. Aşağıdakinin boy denklemi 15 eksi 5 bölü 2t'dir. Şimdi ben bunların birini arkadaşlar birine oranlayacağım ve kaça eşitleyeceğim? 2 bölü 3. Bakın hangisini hangisine oranlayacağım? Yukarıda 2, aşağıda 3 var. Yani kısa olanı yukarı. Kısa olanın zaten 15 santimlik olduğu belli değil mi? O zaman şuraya 15 eksi 2,5 t yazıyorum. 5 bölü 2, 2,5. Şuraya da 20 eksi 2,5 t dedim. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 3'ü yukarıya dağıtırsam 45 eksi 7,5 t eşittir. 2'yi de aşağı dağıtıyorum. 40 eksi 5t. 40'ı bu tarafa atıyorum. 5 kalıyor. 7,5 t'yi sağ tarafa atıyorum. 2,5 t kalıyor. Buradan t kaç geliyor? 2. 5, 2,5'un 2 katıdır. Demek ki arkadaşlar 2 saat sonra boylar oranı 2 bölü 3'tür. Evet. Devam edelim. Beşinci soru. Bir sütçü başlangıçta içinde 20 litre süt bulunan A kabının içinde toplam 36 litre süt bulunan B kabındaki sütün tamamını ekliyor. A ve B kaplarındaki süt miktarlarının zamana göre değişimi grafikte verilmiştir. Buna göre x kaçtır diyor. Arkadaşlar şimdi A ve B kaplarında içinde 20 litre süt bulunan A kabı diyor. Doğru mu? İçinde 20 litre süt bulunan A kabı. Yani şu A kabıymış, şu da arkadaşlar B kabıymış.
Ve burada biz 6 dakika sonra A'nın içerisindeki süt miktarını hesaplayacağız. Ve şöyle hesaplarız arkadaşlar. A'daki süt miktarını deriz ki 20 artı 6 çarpı soru işareti. Bu soru işareti B'den gelen süt miktarıdır. B'ye bakıyorum. 1 dakikada sevgili arkadaşlar, 1 dakikada şurada bakın 24'lük bir eksilme var 8 dakikada. O zaman 1 dakikada 24 bölü 8 eşittir 3 litre süt A'ya dökülüyor. Peki A kaç dakika soruyu soruyor? 6. İşte şurada yerine arkadaşlar kaç yazıyorsunuz? 3 yazıyorsunuz. O zaman 20 artı 18'den 38 A'da biriken süt miktarıdır. Gayet de basit bir soru gibi görünüyor ama sonuçta arkadaşlar sınav soru tipi yani. Tamam mı? Peki. Şimdi daha ciddi bir soruyla karşı karşıyayız. Diyor ki özdeş oksijen tüpleri kullanan Cihan ve Levent isimli dalgıçların denizde bulundukları derinliğin zamana göre değişimi, oksijen tüplerinin doluluk yüzdelerinin zamana göre değişimi grafikte veriliyor. Şimdi ilk grafik arkadaşlar, ilk grafik nedir? Derinlik. Öyle değil mi? Derinlik. Ve burada Cihan dakikada ne kadar derinliğe iniyor, sonra ne kadar çıkıyor? Ya da Levent dakikada ne kadar iniyor, ne kadar çıkıyor? Mesela şu düz çizgi olan Cihan'mış. Arkadaşlar Cihan'ın bakın grafiğe göre, Cihan'ın grafiğe göre Cihan diyorum. Cihan bir dakikada bak sıfırdan 10 metre derinliğe gidiyor değil mi? Kaç dakikada? 5. O zaman 1 dakikada 10 bölü 5'ten eşittir. 2 metre dalıyor. Peki çıkışına bakalım. 10. dakikada da çıkıyor değil mi? Yine arkadaşlar 1 dakikada 10 bölü şu aradaki süre farkı kaç? 5 dakika yine. 10 bölü 5'ten 2 metre arkadaşlar çıkıyor. Öyle değil mi? Şimdi Levent'e bakalım. Levent sonuçta 5 dakikada Cihan daldı. 5 dakikada çıktı değil mi 10 metreyi? Çıkışı da inişi de aynı metreymiş. Şimdi Levent'e bakalım.
Levent 1 dakikada ne kadar iniyor? 1 dakikada ne kadar çıkıyor? Levent'i hesaplayalım. Levent arkadaşlar 15 metre dalıyor 5 dakikada. Öyle değil mi? O zaman 1 dakikada 15 bölü 5 eşittir 3 metre daldı. Çıkışta da bakın tam 7. dakika kadar 2 dakika geçiyor değil mi? 15 bölü 2 eşittir 7,5 metre ne yaptı arkadaşlar? Çıktı. Bunları hesapladım. Sonra ikinci grafiğe göre bunların tükettikleri o nedir? Oksijen miktarları. Şimdi Cihan'a bakıyorum. Cihan arkadaşlar 1 dakikada ne kadar oksijen tüketiyor? Cihan için 100'den 50'ye düşüyor. 50'lik bir azalma var. Ne kadar sürede? 10 dakikada. 50 bölü 10 eşittir 5 arkadaşlar. Yüzdesi 5. Yani %5'lik azalma var. Levent için de bakıyorum. 100'den kaça düştü Levent için arkadaşlar? 72'ye düştü. Ne kadar? 28 azalma var. Levent 1 dakikada 28 bölü 7 dakika eşittir 4. Yani %4'lük bir ne kullanıyor arkadaşlar? Oksijen kullanıyor. Bakın grafiğin tamamını parça pinçik ettik değil mi? Her şeyini yazdım. Yani Cihan'ın dalış metresi 2, çıkış metresi 2 dakikada. Levent'in dalışı dakikada 3 metre, çıkışı 7,5 metre. Cihan 1 dakikada tüpün %5'ini harcıyor. Levent arkadaşlar %4'ünü harcıyor. Tamam mı? Bunları bulduk. Sonra diyor ki Levent 15 metre derinlikteyken oksijen tüpünün yüzde kaçını kullanmıştır? Arkadaşlar şimdi 15 metre derinlikteyken Levent 15 metre derinlikteyken hemen bakıyorum. Arkadaşlarım Levent hangisiydi? Kesikli çizgi olan değil mi? Kesikli çizgi 5 dakikada 15 metreye dalıyor. Doğru mu? Yani Levent'in 15 metresi arkadaşlar 5 dakikadır. Peki Levent dakikada yüzde kaç harcıyordu? %4. O zaman 5 dakika çarpı %4 %20'sini kullanmış olur. Bakın bulduğunuz bilgiler size soruyu çözdürüyor. Hepsini buldum. Boşuna bulmadım. Dikkat edin. Geldim soruya. 4. dakika sonunda Levent Cihan'a göre kaç metre daha derindedir? Şimdi Levent arkadaşlar ve Cihan. 4. dakika, 4. dakika. Bakıyorum. Levent dakikada ne kadar dalıyordu arkadaşlar? Levent dakikada 3 metre dalıyordu. Cihan 2 metre. O zaman Levent'i 3 ile Cihan'ı 2 ile çarptım. Arkadaşlar bu 12 metre, bu da 8 metredir. Ne kadar daha derindedir? 4 metre daha derindedir diyoruz. Peki bununla ilgili başka soru çıkabilir miydi? Bir sürü soru üretebilirdiniz arkadaşlar. Ama iki tane soru sormuşuz. Ama bütün sorulara da hazır olduğunuzu hissetmeniz lazım. Tamam mı? Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Yeni sorumuz diyor ki bir fabrikada üretilen ürün adedinin kullanılan ham madde miktarıyla ve toplam maliyetle olan doğrusal ilişkileri grafiklerde verilmiştir. Arkadaşlar grafiği bir yorumlayalım. Bakın birinci grafik ürün adediyle ham madde adedini kıyaslıyor, öyle değil mi? Yani biz burada bakın diyoruz ki arkadaşlar 40 adet ürünle 100 kilogram ham madde kullanılıyormuş. 40 tane ürün için 100 kilogram ham madde kullanılıyor. Buraya geldim. 20 tane ürün için toplam maliyet şu aradaki fark 20 TL'dir. Tamam mı? Bakın çok önemli bir nokta. Neden 10'u almadık? Arkadaşlar 10 bu firmanın sabit maliyetidir. Yani elektrik, su, şu bu grafiği öyle yorumlamamız lazım. Çünkü 10 lira bir sabit maliyetiniz var ve artışınız oradaki ürüne entegredir. Tamam mı? Peki diyor ki bu fabrikada toplam maliyeti 70.000 TL olan üretim için ne kadar ham madde kullanılıyor? Bakın hemen arkadaşlar grafik üzerinden çok rahat bir şekilde çözebileceğini göreceksiniz. Çözebileceğinizi. Toplam maliyet 70.000 TL. Arkadaşlar bunun ürün adedine yansımasına bakıyorum. Şurada 20'ye 20 idi, doğru mu? Burası kaç arkadaşlar? 40. O zaman 40 ekle, şurası kaç olur? 60 adet ürün olur. Doğru mu? Yani oraya 20 eklenince yan tarafa 20 dediysem 70.000 lira için 30'dan 70'e 40 artış var. 40'ı bu tarafa eklersem 60 adet ürün yapar. Bunun da yan grafiğe yansıması nedir? Şudur. Eğer biz ürün adedini 60 yaparsak arkadaşlar şurayı da kaç yapmamız lazım? 150. Çünkü 40 tane ürüne bak 40 tane ürün eğer 100 kilogram ham madde ise 60 tanesi kaçtır diye orantı kurduğunuzda burası da kaç gelecektir? 150. Cevabımız A seçeneğidir.
Diğer soru. 50 adet ürün üretildiğinde 1 kilogram ham madde için birim maliyet. Arkadaşlar 50 adet ürünü bulalım. Bakın şurada ürün adedini biraz ilerleteyim şöyle. Ürün adedini 50 yaptığınızda yine söylüyorum bak. Şurada 20'ye 20 artış vardı, öyle değil mi? 20'ye 20. Şu arada 30'luk bir artış var. Hemen 30 ekleyin buraya, 60 yapar, öyle değil mi? Yani toplam maliyet 60.000 TL maliyet oldu. Peki 50 adet ürün diyor. Arkadaşlar ürünü 50 adet yaparsam ne kadar ham madde kullanırım? Yine orantı kuruyorum. 40 adette 100 kilogram ham madde ise 50'de kaçtır? Bunu da bulursunuz. Bakın 4'te 1'i 25'tir. 25 ekleyin. 125 kilogram olduğunu görürsünüz. Buradan da sevgili arkadaşlarım 60.000 TL'yi kaça bölüyoruz? 125 kilograma. Peki 60.000 TL'yi 125'e bölersek kaç geliyor? Hemen şurada bölmemi yapıyorum arkadaşlarım. 125. Şimdi 600'de 125 60'da yoktur. Öyle değil mi arkadaşlar? 600'de kaç kez var? 4 kez desek 4 kere 125 kaç yapıyor? 500 yapıyor. Çıkardınız. 100 kaldı. Bir sıfır indim. Kaç kere var yine? 4 kez. 4 kez 125 kaç yapıyor? 4, 8 kez, özür dilerim. 8 kez 1000 yapar arkadaşlar. Buradan da 0'a indiğinizde buraya 0 attınız. Ne gelmiş oldu? Birim maliyet 480 gelmiş oldu sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada yine noktalıyoruz videomuzu. Çizgi grafiğini de hallettik. Bir sonraki dersimizde artık sütun grafiğiyle dersimize devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.